Evet dostlar, bugün eski kullanılmış salça tenekelerinden şunu daha önceden ayarladım böyle sarkaç saksı yapacağız. Bunların içine çilek dikeceğim. O diktiğim çilekleri serama asacağım. Bakalım nasıl bir verim verecek bize. Birlikte takip edeceğiz, göreceğiz. Bu şekilde kestik. Matkapla deliyoruz sarkaç iplerini yapmak için. Bu şekilde dört tane delik deleceğiz. Karşılıklı. Elimizi de buradan böyle geçiriyoruz. Burada bir kanca yapacağız daha sonra. Onu da paylaşacağım sizle.
Onun altından hava alacak mı?
Çileklerimizi açtık.
Altının.
Altlarına delik açacağız. Altlarına havasında bir iki delik açacağız.
Tamam.
Evet, şimdi sarkaçlarımıza kanca yapıyoruz. Şu şekilde asmak için bunları kullanacağız. Böyle asacağız. Altlarına deldik. Havasını yaptım toprak. Şu şekilde bir sarkaç oldu bize. Yani hazır bir şey kullanmıyoruz. Elimizdeki imkanlarla, elimizdeki artan malzemelerle, hurda malzemelerle bir şeyler yapmaya uğraşıyoruz. Değerlendirme bir nevi. Şu şekilde. Şimdi çileklerimiz için tavuk gübresiyle toprak hazırlıyoruz. Böyle karıştıracağız iyice.
Şimdi fidelerimizi, fidelerimiz kendi bahçemden. Geçen yıl dikmiştim. Bunlar yanlarından süren kollardan yetişen fidanlar. Onları değerlendiriyoruz. Yedi veren çileği yıl boyu çilek veriyor. Şu şekilde sıkıştırıyoruz.
Bunların çile olacak mı sene?
Hemen olmaz da güze doğru olur. Olacak yani inşallah. Şimdi bunlar çabuk da öyle duruyorlar. Yedi veren cins olduğu için orada döllü oluyorlar. Yani serada olduğu için Haziran, Temmuz gibi, belki Haziran, Temmuz'a da kalmadan çilek verirler bize. Ama havalar iyice soğuk da serayı soğuk vurana kadar çilek olur bunda. İşte bu şekilde bunlara can suyunu verip seradaki yerlerini asacağız. Sil onu.
Yerleri çekmiş sileriz ya. Aa, koymuştuk bunda da onları.
Yok, ne yapacağım buraya? Şuraya çekeceğiz ya. Çileklerimizi ektik. Can sularını veriyoruz. Yerlerini asacağız. Askıları önceden hazırlamıştım ben şöyle. Şu şekilde. Böyle seyyar yaptığımız için istediğimiz yere taşıyabiliriz ilerleyen günlerde. Havalar iyice ısındıktan sonra dışarıya alabiliriz bunu. Evin balkonda, başka bir yerlere. Şu şekilde.
Evet dostlar, bu şekilde sarkaç çileklerimizi de diktik ve yerine astık. Daha önce mantar daha önceden size paylaşmıştım. Mantarımız şu şekilde olmuş. Bunu yoldum biraz önce. Afiyetle yiyeceğiz inşallah.